Camı kırdım gelirken.
Onu bana ver aşkım sen. Bana ver. Bana ver onu. Versen onu bana, o canavarı.
Allah canavarı.
Anne peçete getirmiştim. Bana peçete
Yüzünden geldim.
O acıymış, bu acı değil. Onu da alacağım. Ben kızartma hastasıyım. Evde hiç pişirmem. Camım yok.
Müthiş acı.
Abdullah çocuklara bak, benimkiler oruçlu Abdullah onlar. Hayırdır sigarayla oruç mu açtınız? Abdullah benim bunlar oruçluydu.
Al şunu.
Oy benim paşama bir şey yok.
Al bir tanesini alsana.